Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Five Nights at Freddy's oynayacağız. Çok korkuyorum. Çünkü korku oyunu. Ah, bana şans verin. Başladım. Eyvah. Korkuyorum. Çok korkunç bir oyun ama. Size bir şey göstereyim bakın. O, o maskeye dokununca ses çıkıyor. Bunlar robotlar. Bunun ismi Foxy. Mor olanın ismi Bonnie. Sarı olanın ismi Chica.
Hello?
Kahverengi olanın ismi ise Freddy.
Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Şu <clears throat> Soy Out of Order yazanın ismi ise Foxy.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week.
Çabuk kapatmalıyım bunu. Korku oyunu ama çok korkunç arkadaşlar. Ve korkuyorum. Bu sesler nereden geliyor acaba? Korkuyorum arkadaşlar. Eyvah. Hareket etmemeleri lazım. Ederlerse beni öldürüp yak- beni yakalayıp öldürebilirler. Bakalım. Hiç gitti mi? Kimse gitmemiş. Hadi devam edelim. Çok korkuyorum. Arkadaşlar. Devam edelim. Hadi. Bakalım. Devam edelim. Bu birinci serimiz ve birinci bölümümüz arkadaşlar. Bir de korku oyunu. Five Nights at Freddy's ismi oyunun. Hadi devam edelim. Eyvah, Foxy mırıldanıyor. Burada kameradaki bir tane robot var. O da mırıldanıyor. Hadi. Devam ediyoruz.
Hadi. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar, oyunun sonuna kadar bazen böyle bir videoda böyle anlık çıkartmıyorum
Hadi devam edelim.
neden
Hadi.
Normalde değil de en acil yapacağım. Oyunun başta hallediyorum yoksa tamamlar.
Devam edelim.
Ondan sonra birkaç videoya bakıyorum ben. Korkunç bir video falan.
Hadi bakalım.
Kalın korkunç bir
Enerjim azalmaya başlamış. Eyvah.
Yapmak gerekiyor şarkılar.
Devam edelim. Hadi. Eyvah. Hareket etti. Hareket etti. Birisi hareket etti. Ah, Bonnie gitti. Bonnie burada. Üçüncü, üç, saat üçte hareket etmeye başladılar. Bonnie hareket etti benim. Eyvah. Ah. Saat altıya kadar dayanmam lazım. Saat şu an üç ve birinci gece. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Burada bakın. Bu Foxy yine mırıldanıyor arkadaşlar. Oo, burayı kapattım çünkü burada kapının direkt yanındaydı arkadaşlar. Eyvah. Devam edelim. Eyvah, Chica da hareket etti. Ağzını açmış bana bakıyor. Bu ne? Bu hala duruyor. Hadi devam edelim. Eyvah. Hmm. Eyvah. Saat dört ve enerjim çok az arkadaşlar.
Aa, buraya geldim.
Eyvah korku korku falan açamıyorum. Var. O yüzden
Hadi devam edelim.
hala dikkatli olun. Herhalde oyunun sonuna kadar korkum var.
Hadi devam edelim.
Başlıyoruz. Kameraya bakıyorum.
Eyvah, bana bakıyor, bana bakıyor. Hadi devam edelim. Korku oyunu çok korkunç bir oyun. Eyvah.
Eğlenceli oyun. Diyeceksin ama bu galiba karakterim var.
Devam edelim. Hadi devam edelim.
Aldım ben.
Arkadaşlar enerjim bitiyor ya. Öldüm galiba. Hadi devam edelim. Ben öldüm. Eyvah eyvah eyvah.
Evet. Bonnie nerede?
Eyvah eyvah eyvah. Enerjim bitti. Bir.
Bir tanesi bölüm Burada almak
Eyvah. Arkadaşlar.
Chica, Chica, buralarda biliyorum.
Eyvah. Öldüm galiba. Öldüm galiba. <gasps> Bu da kim? Eyvah. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bay bay arkadaşlar. Öldüm. Öldüm arkadaşlar.
Kameraya bakmayın diyorum.
Bay bay.
Ama nerede olduklarını anlayamayacağım lütfen.
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.